Evet arkadaşlar, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber oyuna yeni başlamış veya uzun bir ara verdikten sonra geri dönen arkadaşlar tarafından tam olarak anlaşılamamış iki konu üzerinde duracağız bugün. Bunlardan ilki şarj sistemi, ikincisi de V I P sistemi. Şimdi şarj sistemi ile başlayayım öncelikle. Bu şarj sistemi nedir? E, oyun size günde sekiz saatlik bir hak tanıyor. Bu sekiz saat dolduktan sonra sistem otomatikman sizi oyundan atıyor. Şimdi bunu neden getirdi bu oyun? Yaklaşık bir beş altı sene önce gelmişti bu sistem. E, buradaki asıl amaç, biliyorsunuz bu gold botları vesaire serverlarda çok fazla yer kaplıyordu. Oyun biraz daha hakkaniyetli bir sistem oluşturmak adına e, oyuncuları sürekli olarak oyunun dışına itmeye, zorlamaya başladı. Yani çık gir yapmak zorunda bıraktırdı. Böylece oyuna para yatırmayan ve yatıran insanlar arasında e, bu hakkaniyet dengesi biraz daha sağlanmış oldu. Ya da bazı gold botlar vardı. İşte adamın interneti çok sağlam, D C yemiyor vesaire, günlerce serverda durabiliyordu. Bu sayede oyuna para yatırmak istemeyen arkadaşlar da hakkaniyetli bir şekilde bu şarj sistemiyle e, oyunu oynama şansı elde etmiş oluyorlar. Şimdi burada iki tane server bu konunun dışında, Hyperion ve Theia server'ı, bunlar A B D sunucusu olduğu için bunlar şarjsız sistem. Geri kalan dört server Kratos, Arges, Brontes ve Thanatos ise bunlar da Avrupa server'ı, bunlar şarjlı server. Yani benim anlatacaklarım bu dört server için geçerli. V I P kısmı ise altısı için birden geçerli. Şimdi şarj sistemiyle hızlıca başlayalım. Burada size oyun sekiz saatlik bir hak tanıyor. E, bu sekiz saatlik hakkınız dolduktan sonra otomatik olarak eğer V I P değilseniz D C yiyorsunuz. on altı saat bekliyorsunuz. Gün dönümü olduktan sonra tekrardan sekiz saatlik hak kazanıp oyun oynamaya devam edi-, ediyorsunuz. Bunun dönüm saati ne zaman? Türkiye saatiyle akşamüstü altı. Yani altıda bu barların hepsi fulleniyor. Gece ikide bitiyor. Şimdi, e, az önce dediğim gibi bir çık gir yaparak bu sistemi bertaraf edebiliyorsunuz. Premiumlu olan ya da V I P Silver olan oyuncular bu sistemden etkilenmiyor. Çünkü tek atarak oyuna giriyorlar. Ama V I P olmayan çarlar, yani para yatırmadan oynamak isteyen arkadaşlarımız her server'a girdiğinde o bekleme sürecini E, mecbur katlanmak zorunda kalıyorlar. Şimdi oyun size akşamüstü altıda beş saatlik bir mavi bar veriyor. Bu mavi barın anlamı siz yüzde yüz exp, yüzde yüz drop alıyorsunuz. Tam haklarıyla, yani akşam on bire kadar Türkiye saatiyle faydalanabiliyorsunuz. on bir ile iki arası benim düştüğüm gibi şu an mor bara düşüyorsunuz. Bu üç saatlik zaman diliminde aldığınız exp yarıya düşüyor. Aldığınız drop oranı da yarıya düşüyor. Ve bu üç saatlik sürede dolduktan sonra gece ikide oyun sizi otomatikman dışarı alıyor. Şimdi ben V I P olduğum için beni dışarı almayacak. Ama exp, drop, farm yapmaya çıksam hiçbirinden faydalanamayacağım. Ama bu çar benim stal çarım olduğu için hani çık gir yapma ihtiyacı duymuyorum. Hani o biraz sizin e, çarınızı nasıl kullandığınızla alakalı bir durum. Şimdi burada en büyük kafa karışıklığı, hani nedendir bilmiyorum. Bazı arkadaşlar özellikle soruyor. Son bir dakika kala mı çıkmam lazım? Son iki dakika kala mı çıkmam lazım? Vesaire gibi e, garip sorular geliyor. Burada o dakikaların hiçbir önemi yok. Siz isterseniz akşamüstü altı buçukta çıkıp girin. Yine belirli bir şarj fulllemesi alıyorsunuz. Yani on dakika da eklenebilir, yirmi dakika da eklenebilir. Şu an ben mor bardayım. Çıkıp girsem beni de tekrardan mavi bara alıyor. Ama bizim burada dikkat etmemiz gereken konu şu. Her çıkıp girdiğimizde bu barı fulllemeyebiliyor. Yani o beş saatlik mavi bar bizim ihtiyacımız olan bar. Bunu her zaman beş saat full vermiyor. Bazen dört saat elli dakika veriyor, bazen dört buçuk saat veriyor, bazen üç buçuk saat veriyor. O yüzden oyuna gir çık sürelerimizi bu hata payını göz önüne alarak yapıyoruz. Yani benim düşünceme göre ideal olarak gir çık süresi yaklaşık iki yüz kırk dakika olmalı. Hadi iki yüz, o da kabul ama iki yüz yetmiş ve üzeri riskli kategoriye giriyor benim gözlemime göre. Çünkü siz fark etmeseniz bile işte iki gün üç gün sorunsuz bir şekilde devam ediyorsunuz oyuna. iki yüz seksen dakikaya ayarladığınızı varsayalım. Dördüncü gün öğlenden sonra bir geliyorsunuz. Ah, şarjım boşalmış. Onun sebebi oyunun işte belki o gün size üç buçuk saatlik hak tanıdı. E siz oraya gidip dört buçuk saatte bir D C çekledin. E ne oluyor? Her çık gir yaptığında bir saat, bir saat, bir saat geri alıyor. Öğlenden sonra da ne oluyor? Sizin şarjınız boşalıyor. Ve maalesef şarj sıfıra düştükten sonra o gün bitmeden, yani akşamüstü altı gelmeden bu barı istediğiniz kadar çıkıp girin, fullleyemiyorsunuz. E, bu arada şehirde de D C yeseniz, slotta da D C yeseniz e, bu durum değişmiyor. Hani bazen elektrik vesaire gitmesi gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz.
E, o durumlarda da siz sonuçta çık gir yaptığınız için e, o belirli bir şarj fulllemesi size de geliyor. Şimdi bu ayarı e, ben phBot kullandığım için phBot'tan size göstereyim. Şuradan geliyorsunuz. Sol tarafta Protection kısmı var. Yukarıda Return kısmı var. Şurada orta tarafta Time diye bir kategori var. Burada Return yani şehre dön ve D C çek. Bunu tıklıyoruz. Eğer üç yüz dakika yaparsak dediğim gibi riskli. Yaklaşık olarak iki yüz kırk dakika benim gözlemlerime göre yüzde doksan dokuz başarı oranıyla devam ediyor. Hadi çok garanticiyseniz iki yüze çekebilirsiniz. Nasıl olsa V I P ya da premiumlu bir çarınız varsa sizin için bu durum sorun teşkil etmez zaten. Yani isterse yüz dakikada bir çeksin. Ha, tabii şehre döndüğü için o size bir vakit kaybı olacak. Sürekli slota git vesaire. O yüzden çok da abartmamak lazım. Hani burası iki yüz, hadi çok garanticiyseniz iki yüz yirmi beş, iki yüz kırk buralar ideal süreler. Şimdi şarj sisteminin, e, anlaşıldığını düşünüyorum. Şimdi ikinci konumuza geçelim. İkinci konumuz da nedir? V I P sistemi. Yani V I P sistemi, e, oyun size silk harcamanıza göre bazı haklar tanıyor. Hemen öncelikle o silk rankımızı açalım. Şuradan F ondan. Şuradan bronza tıkladığınız zaman size şöyle bir pencere açılıyor. Şimdi burada bazı stepler var. Ne diyor? Birinci stepte iron. Eğer diyor aylık bir ya da doksan dokuz arası harcarsan iron yaparım diyor. E, bu iron buff'u alırsanız da çarınız D C yiyor. E, bronz yüzden iki yüz doksan dokuz arası. Bunu alırsanız D C yemiyor otomatik olarak, yani gece ikiden sonra. Ama çık gir yaptığınız zaman o bekleme sürecinin sıraya girmiş oluyorsunuz. Yani server'a tek atamıyorsunuz. Silver kısmında da üç yüz ile bin arası, bin ile beş bin arası gold, beş bin üstü platinum, V I P'de server'da en çok silk harcayan on kişiye veriliyor. Şimdi bizim burada ihtiyacımız olan, özellikle fiyat performans düşünen arkadaşlarımız için Silver Buff. Bu Silver Buff için de ne diyor bize? Aylık diyor ortalama üç yüzden dokuz yüz doksan dokuz arası silk harcaman lazım. Yani minimumun, minimumu baz alalım. üç yüz silk harcama yapacağız. Bu üç yüz silk bir aylık değil bu arada. Bakın ikinci kategoride ne diyor? üç aylık ortalamanızın dokuz yüz olması lazım diyor. Yani ikinci ayı saymıyor. Biz yani bu ay harcama yaparsak bu ay ve önümüzdeki ay V I P olmuş oluyoruz. Bu yüklemeleri özellikle ayın ilk günlerinde yapması daha mantıklı. Siz gidip ayın yirmi yedinci günü bile yapsanız sistem otomatikman o ay size V I P verir. Bir sonraki ay verir. Yani otuz üç otuz dört gün kullanmış olursunuz. Ama ay başında çekmesi her zaman için daha mantıklı, daha verimli. Şimdi burada Hemen düşünüyorum hangi noktalara değinmemiz lazım diye. En ucuz maliyetten bahsedeyim biraz. Şimdi bazı arkadaşlar, hatta büyük bir çoğunluk şöyle kullanıyor. bin silk çekiyor. Yani bin, e, pardon bin silk demişim. üç yüz silk çekiyorlar. üç yüz silkin Türk lirası cinsinden karşılığı yaklaşık olarak bin lira diyebiliriz. üç yüz silki harcıyor. Gidiyor bir tane premium alıyor. Yani ilk iki ay V I P oluyor. Üçüncü ayda da premiumunu kullanıyor. Aylık ortalama maliyetini üç yüz otuz üç liraya indirmiş oluyor. Bana sorarsanız bu çok mantıklı bir strateji değil. Özel durumlar hariç birazdan bahsedeceğim. İlla yani o üçüncü ay o premiumu alıp harcamak zorunda değilsiniz. Sonuçta bu silkin belirli bir gold karşılığı var. Siz bunu illa z-, kullanmak zorunda değilsiniz. Harcamanız yeterli. Yani bu üç yüz silk örnek veriyorum, çektiniz, premium almadınız. Daha böyle kolay satılan Global'di, Reverse'dü, Clock'tu, Devil Rest'i, e, ya da Fate Fortune aldınız. E, bunların da bir gold karşılığı var. Yani siz bunları üç yüz silgi alıp gold'a da çevirebilirsiniz. Bu gold'u belki Türk lirası olarak bir arkadaşınızı satıp maliyetleri daha da kısabilirsiniz. Mesela örnek bir hesaplama yapalım Thanatos serverında. Diyelim üç yüz silk, bugün ayın biri yükledim. E, bu üç yüz silk itemle en çok kullanılanlardan örnek veriyorum. Heel of Fate denilen bir zımbırtı var. Ondan altı paket alabiliyorsunuz. Ve bunun da tanesi yani paketli şeklinde ortalama iki B civarında. Yani siz buradan on iki B'lik bir kazanç elde etmiş oluyorsunuz. Bu on iki B'yi örnek veriyorum elli beş liradan, altmış liradan, altmış beş liradan, piyasa genelde oralarda. Hani biraz satması zor olabiliyor tabii Türk lirası olarak ama elli beşten sattığınızı varsayalım. on iki B'nin size getireceği getiri yaklaşık olarak ne olur? on iki, altı B, beş yüz elli demiştik, elli beş lira demiştik. Yarım da oradan gelir. altı bin altı yüz altmış lira. Yani altı yüz altmış lirayı çıkarttığınız zaman geriye ne kalıyor? bin liradan üç yüz kırk lira. Yani bakın siz maliyetinizi bu sefer iki ay V I P kullanarak aylık maliyeti yüz yetmiş liraya indirmiş oluyorsunuz. Ama o premiumu bassaydınız yine aylık ortalama bazda maliyet üç yüz otuz üçe çıkmış olacaktı. O yüzden o premiumu basma çok mantıklı bir yol değil. Yani ne zaman basabilirsiniz? Örnek veriyorum, bazı arkadaşlar, e, aktif oyun oynama süreçlerine denk getiriyorlar bunu. Yani sonuçta bu uzun süreli bir oyun. Yani bazı dönemler siz çok vakit ayırmıyorsunuz. O premiumu basmanızın anlamı yok inanın. Oradan gelecek size ticket'mış, exp scroll'muş vesaireymiş, sizi aman aman ileriye taşımaz.
Ama oradan gelen yüzde on atak buff, yüzde on defans buff vesaire bir yandan bunları kullanmak istersiniz. Oyuna yoğun aktivite göstereceğiniz zaman, işte etkinliklere, P V P'lere vesaire katılacağınız zaman o zaman basabilirsiniz. Ama örnek bir senaryo çizelim. Siz oyuna yeni başladınız, bir level ve gidip üç yüz silk harcadınız, V I P oldunuz. Siz zaten iki aylık zaman diliminde ortalama ulaşacağınız level yüz bir yüz iki level civarı iki ayın sonunda. E siz şimdi üçüncü ay o premium'u aktif ederseniz e siz zaten yüz bir level olarak gidip P V P atma şeyiniz yok. Leveliniz düşük. Hala sizin farmlamanız lazım. Sizin yapmanız gereken en mantıklı hareket görevlere yönelmek. O görevlerden gelen X P'ler emin olun premium'dan gelen X P'lerden çok daha yüksek etkili. Şimdi böyle bir durumda o üçüncü ay o premium'u aktif etmeye gerek yok. Ama örnek veriyorum o hadi iki aylık yaptınız diyelim yüz bir level oldunuz. Silk'i de Gold'a çevirdiniz. E yüz bir levelde de üzerinize set çekmeniz lazım. O Gold'u üzerinize set olarak harcayabilirsiniz. E siz çünkü bunu premium bassanız bu sefer de item ihtiyacınız için Gold'a ihtiyaç duyacaksınız. Yine size bir harcama söz konusu olmuş olacak. E diyelim bu arkadaş devam etti. Bir V I P daha çekti. iki aylık süre sonunda bu sefer ne oldu? yüz iki levelden örnek veriyorum yüz yirmi beş levele çıktı. E şimdi bu arkadaş için ufak ufak durumlarını tartabilir. Yani yüz yirmi beş levelden sonra ne bileyim bir P V P'ye inebilir. Ya da böyle yüksek level unique'lere seti sağlamsa gitmeye başlayabilir. Şimdi bu arkadaş ufaktan o premium'un yüzde on atak bir de defans buff'larından faydalanmak için onu kullanıp kullanmama kararını verebilir. Ha, onun haricinde zaten parasal sorunu olmayan arkadaşlarımız için problem yok. Onlar zaten e, V I P'ye gerek olmadan direkt premiumlarını da çekip kullanabilirler. Hani oyunda çok hızlı hızlı level yükselmek istiyorsanız o arkadaşlar kategori dışında. Hani ben bunu fiyat performans devam etmek isteyen arkadaşlar için anlatıyorum. Şimdi onun haricinde düşünüyorum başka burada önemli detay. Şu mesela buff'ların faydaları da gitgide yükseliyor. Mesela şurada bakalım hemen Iron Buff size hiçbir şey vermiyor. Bronze Buff ne veriyormuş? yüzde beş H P ile M P'yi arttırıyormuş. Hit rate'i arttırıyor. Silver size ne veriyor? yüzde beş H P M P, yüzde on hit rate. Ama buradan sonra buff'lar kaliteli hale geliyor. Bakın mesela Gold Buff ne veriyor? yüzde on atak arttırıyor. Bir de bunun üzerine premium bastığınızı düşünün. yüzde on oradan geliyor, on buradan geliyor. Siz daha da kaliteli hale geliyorsunuz. Ya da Platinum'da ne veriyor ekstradan? Bakın bir yüzde beş daha hızlı koşma veriyor. Damage absorpsiyon veriyor yüzde on. Burada yüzde beş. Bu dediği damage absorption dediği, e, size vurdukları zaman ekstra size bir yüzde onluk koruma kalkanı sağlıyor gibi düşünebilirsiniz. Yani biri size yüz bin vuracağını doksan bin vuruyor bu buff aktifken.
E şimdi bunları da ne zaman değerlendirirsiniz? Yine dediğim gibi o premium'u işte oyuna aktif olarak katılacağınız zaman diliminde bir premium aktif edersiniz. Bir de buradan bu bin silklik harcamayı yapıp gold buff'a sahip olursunuz. O bin silki belki harcayıp o gold'la setinizi daha da kaliteli hale getirirsiniz. O bir iki aylık süreçte hani ilk ay premiumunuz var. İkinci ayda bastınız diyelim. O iki aylık süreci hem gold buff üzerine bir de premium buff'u ile beraber gayet kaliteli olarak oyundaki hani en sağlam çarlardan biri olarak dolaşabilirsiniz. Sonra diyelim hevesiniz azaldı. Bir üç ay, üçüncü ay tekrardan silver buff'a düşersiniz. O şekilde devam edersiniz. Kasılmanıza bakarsınız. Şimdi başka burada anlatmam gereken nokta düşünüyorum. E, bu iki ay V I P veriyor size. Şuna dikkat etmek lazım. Geçişlerde e, bazen buff'unuzu bir günlük bug'a sokabiliyor sistem. Yani siz Ocak ayında bu harcamayı yaparsınız. Şubat birde bir bakarsınız V I P'm yok. Hemen panik olmayın. Ee, bazen bug'a giriyor. Akşamüstü altıda, yani oyunun dönüm saatinde tekrardan aktif olacaktır. Rahat olabilirsiniz. Aynı şekilde ilk harcama yaptığınız zaman da hemen üç yüz silki harcadığınız gibi sistem bazen sizi buff vermeyebiliyor. Genelde o akşamüstü altıya kadar bekletiyor yine. O yüzden o ayın birlerinde çok böyle heyecan yapmanıza gerek yok yani. Bazen böyle telaşlı telaşlı oyunculara mesaj atabiliyor. Aa kanka ne oldu vesaire diye. Hani panik yapacak bir durum yok. Ee, herhalde anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Arada dediğim gibi bunun gibi bir iki konu daha var. Hani mesaj kutumu çok fazla meşgul eden. İlerleyen zamanlarda ara ara bu videoları da sizlerle paylaşacağım. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.